Sen yokken ben çıkmaz. Tüm dünyaya sesimi duyurmak istedim ama bu kadarına yetti. Benimle evlenir misin?
Tanıyamıyorum hepinizi artık. Ya oradan fotoğraf çekin. Geçemiyorum.
Gel.
Evet, poz verin. Anne Merve bakın. Bakın.
Her şey artık senin. Al götür beni özledim aydınlığa. Bıraktım seninle kendi sonsuzluğa. Hepinize çok teşekkür ederim. Herkese.
Al bunları Merve bana. Abi araba takılacağım ona göre.
İsmim Adni Atakan. Yaklaşık 2 haftadır bu planın üzerinde çalışıyorum. Değişik bir şey yapmak istedim. Hep değişik bir şey yapacağımı söylemiştim. Bu kadar insan da şahit oldu. İstediğim cevabı da aldım. Herkese teşekkür ederim.
Ne işle meşgulsünüz efendim?
Grafikerim.
Sizi tanıyalım.
Merve Teke.
Ne söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyım yani, inanılmaz. Konuşamıyorum şu anda.
Böyle bir sürpriz bekliyor muydunuz Taksim Meydanı'nda?
Bu kadar beklemiyordum da.
Ben burada bile değildim bugün hesapta. Başka bir şehirdeydim.
Evet.
Böyle oldu. Tekrar teşekkür ederim herkese.
Ne işle meşgulsünüz?
Ben de medya sektöründeyim. Bu kadar.
Evet.
Teşekkürler.
Teşekkürler.